Bir selamlar. Bu videonun başlığı kanal açmama sinirlenen güya arkadaş. Çünkü bakın şu, bak bu kanal bu, tamam mı? Abonelikten çıktım zaten. Bak kanal videoları bu. Ben oynatma listeleri falan varmış. Neyse. Shortsları, editleri zaten kendisine ait değil. Yani sayılır. Çoğu değil. Yani ne olur yani karşınıza çıkarsa abone olmayın. Aboneyseniz de abonelikten çıkın. Bak neymiş? Benden çalmışsınız. İlla ben ne yaparsam aynısını kopyala yapıştır yapıyormuşsunuz. Neymiş? Oğlum sana ne lan? Sana ne? Ay, zaten <sighs> ne konuşmayı unuttum ya. Zaten yani herkes birbirine bakarak yani. Kaiser'de belki diğer YouTuber'lara bakar arkadaşlar. Yani ne sana ne ya? Sana ne yani benden? Ya dün bayağı zaten tartıştık. Yani animasyonları da var da onlar Stick Notes diye bir şey var. Oradan yapıyor. Her neyse işte böyle bu videolar da onun değil bu arada. Şu yukarıdakiler Allah. Şu onlar falan. Yani kanal geneli böyle. Yani ne olur görürseniz abone olmayın ya. Ya aboneyseniz abonelikten çıkın. Zaten arkadaşım da yaptı. Ona hiçbir şey demedi. Ben yapıyorum. <laughs> Hepsini kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Bu sil kanalı falan diyor. Dur bekle. Ah tamam. Bekleyin, bildiriliyor. Bildir. Ah. Ben rastgele seçtim. İleri. Kendini bir şey sanıyor.
Gönder. Tamam. Yani bekleyin. Böyle kendimiz böyle ülkeler kuruyoruz, öyle oynuyoruz da. Ya zaten bizim grupla şey yapacağız. Oy birliğiyle kanal o şeyini sildireceğiz. Ülkesini. Ha, dur burada değil. Neymiş? Bakın.
Çok kötü hissettim beyefendi, kanaldan memnun değil misiniz? Gırtlakladım mı, ben mi çağırdım? Ben müzik yapıyordum, siz geldiniz. İhtiyacım yok paraya pula, benim tek istediğimdi kafamı boşaltmak. Ama yok bir huzur bu dünyada bize tek kalan bir kahkaha atmak. Çok kötü hissettim.
Ya böyle kendini bir şey sanıyor ya kısaca. Yani ne diyor ki? Yani neymiş? Benim yaptığım her şeyi kopyala yapıştır yapıyormuşsunuz. Ulan sana harbi ya. Ben bu videonun devamını getirmeyeceğim yani. Devam ederse devamını da getireceğim. Yani akıllansın artık ya. Hadi görüşürüz.